Türk futbolunda bahis soruşturması derinleşiyor. Türkiye Futbol Federasyonu'nun yaptığı incelemelerde beş yüz yetmiş bir hakemden üç yüz yetmiş birinin bahis hesabı bulunduğu, yüz elli ikisinin ise aktif olarak bahis oynadığı tespit edildi. Ancak olay bununla da sınırlı kalmadı. Türkiye genelinde yaklaşık bin yirmi dört futbolcu bahis oynadığı şüphesiyle tedbirli olarak Profesyonel Futbol Disiplin Kurulu'na sevk edildi. T F F bu futbolcuların isimlerini resmi internet sitesi üzerinden kamuoyuyla paylaştı. Listede Süper Lig, birinci Lig ve alt liglerden çok sayıda oyuncu bulunuyor. Beşiktaş'tan Ersin Destanoğlu ve Necip Uysal, Galatasaray'dan Evren Eren Elmalı ve Metehan Baltacı, Trabzonspor'dan da iki futbolcu soruşturma kapsamında yer alıyor. Soruşturma kapsamında yeni gelişmeler de peş peşe geliyor. Bahis soruşturmasında dört tutuklama kararı çıktı. Eyüpspor Başkanı Murat Özkaya ile birlikte üç hakem tutuklandı. Bu isimlerin bahis ağının organizasyonunda rol aldığı ve bazı maçlarla bağlantılı olabileceği iddia ediliyor. Ayrıca federasyon bin yirmi dört futbolcunun tedbirli olarak P F D K'ya sevk edilmesi nedeniyle yalnızca ulusal düzeyde geçerli olmak üzere iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı sezonu kış transfer dönemine ilave on beş günlük ek bir transfer ve tescil periyodu tanınması için FIFA ile görüşmelere başlandığını duyurdu. Türk futbolu tarihinin en büyük skandalıyla sarsılıyor. Bu kadar büyük bir kriz nasıl aşılacak bilmiyoruz. Yorumlarda tartışalım.